Abla epifiz bezinde blokajlar oluşur mu? Şimdi burada epifiz bezinin vasfı ve özelliği ne ki blokaj oluşsun? Önce onu sormam lazım. Epifiz bezi tıbbi bir ağza ve organdır. Üst damak bölgesinde bir hormonun salgılanması vazifesini görür. Epifiz bezinin manevi alemin, yani kalp gözü dediğimiz alemin açılmasıyla alakalı bir vasfı yoktur. Böyle bir durum söz konusu değildir. Bedeni azaların, bildiğimiz şu anda benim gözlüğümün takılı olduğu iki gözümün, hatta dört göz olduk şu anda. Gözlerimin de kalp gözü ile alakalı bir etkisi, bir vasfı, bir özelliği yoktur. Kalp gözü dediğimiz alem bambaşka bir alemdir. Kalp gözü açılan insanların iki göze ihtiyacı yoktur. Çünkü gözleri kör olan insanlar da görebiliyor. Bir zat-ı muhterem vardı. Gözleri kör. Çok dua ederdi. Allah'ım ben Kur'an okumak istiyorum diye. Bu arkadaş Kur'an okuyacağı zaman eline Kur'an'ı aldığında Kur'an-ı Kerim'i görür ama başka bir şey görmezdi. Ama gözleri yüzde yüz kör. Yine gözleri ama olan pek çok veliyullah var ama kalp gözleriyle pek çok şeyleri görebiliyorlardı. E demek ki gözle alakası veya organla alakası yok. Ya Allah'ın her şeyden önce Allah'ın dilemesi ve kulun çabasıyla alakalı bir şey. Blokaj dediğiniz şeyler ise organlarla değil, manevi alemle, yani kalple, biraz daha genişletelim, letaifler ile alakalıdır. O da beş tanedir. bir, iki, üç, dört, bir de ortada beş. Yani sol göğüs üstü, sol göğüs altı, sağ göğüs üstü, sağ göğüs altı ve iki hepsinin ortası dediğimiz şurada nefsin atıkanı ifade eden, genel göğüs bölgesini ifade eden, gönül alemini ifade eden kısım. E bunların açılması da zaman, terbiye ve rehberledir. Bunlar açıldıktan sonra ancak gaybi alemle alakalı Allah dilerse bir şey açılır. Ladikli Ahmet Ağa'yı duymuşsunuzdur. Mübarek çobanlık yaparmış, hiçbir şey görmezmiş. Hiçbir şey bilmezmiş. Ya Kur'an okumayı dahi bilmezmiş. Kendi torunu anlatıyor. Benim diyor dedem diyor Kur'an okumayı bilmezdi diyor. Ben hafızdım diyor. Kur'an okuyordum diyor. Ben Kur'an okurken diyor birden diyor beni durdururdu diyor. Evladım orayı bir daha oku derdi diyor. Bir daha okurdum diyor. Bir daha oku derdi. Bir daha okuyunca diyor devam et derdi diyor. En son dedim ki dede diyor sen beni oralarda niye durduruyorsun deyince evladım diyor ben Kur'an okumayı bilmem. Ama sen Kur'an'ı okurken ağzından çıkan harflerin sesinde her harf kıyam ediyor. Yani ayakta duruyordu. Lakin sen yanlış okuduğun zaman, harfi yanlış telaffuz ettiğin, yanlış okuduğun zaman o harf kıyam etmiyor, orada duruyor diyordu. Ya bakın gördünüz mü? Bunu gözüyle görmüyor ki. Başka bir alemle görüyor. Kalbin blokajları ise nefis, şeytanlar, cinler, nazar, haset, bunların aktif olmasına, harekete geçmesine, kişiyi etkilemesine sebep olan Anne baba alemi, kendi dili, büyük günahlar, davranışlar, zanlar en tehlikelilerinden bir tanesidir ki zan iftiranın yarısıdır. Bunlardır. Dilimizi tutamamamız, beddualarımız, sitemlerimiz, kahırlarımız. E şimdi bu sihir ve büyü de elbette bunu etkiler ama sihir ve büyü aynı zamanda bir kalp gözünün açılmasına da sebeptir. Çünkü kişi mazlumdur, bir zulme uğramıştır, gözünden bir perde kalkar. Ama yetmiş perdenin sadece biri kalkar. Daha altmış dokuz perde var geride. O da ayrı bir alemdir. Dolayısıyla epifiz bezinde bir blokaj yok abla. Ama sen zikrullah ile meşgul ol. Senin kalbindeki bütün blokaj dediğiniz şeyler ki blokaj değil engellerdir, manevi engellerdir. Onlar kalkar. Manevi engellerde kalp hastalıklarından tutun da amele kadar o kadar çoktur ki.